Arkadaşlar bugün sizlere ikinci videomu sunacağım ve yanımda en sevdiğim ve sınıf arkadaşım Ahsen var. Bugün sizlere Ahsen oyunumu tanıt.
Bugün sizlere kutuda ne çıkacak oyununu oynayacağız. 5 tane güzel, 5 tane iğrenç yemekler bulunacak bu kutuda. Sırayla ilk önce tabii ki de haksızlık olmasın diye taş, kağıt, makas
Makasla başlayacağız ve sabırsızlıkla beklediğimiz için hemen başlamak istiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir kutu var.
gösterelim.
Bu kutunun içinde 10 tane kağıt var ve 5'i iğrenç, 5'i de güzel olmak şartıyla yemeklerimiz var içinde. Biz şimdi seçim yapacağız ama kaybeden başlayacak taş kağıt makasla.
Evet.
Şimdi sizin için oynayacağız. Taş, kağıt, makas. Ben Ahsen'i kestiğim için Ahsen kaybetti ve şöyle sallayarak başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Açıyor. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü çok iğrenç yemekler var.
Evet.
Pasta süsü çıktı.
Evet arkadaşlar, pasta süsü çıktı.
Ahsen'in en sevdiği şeydir.
Evet, şu an gördüğünüz üzere.
Şöyle yakınlaştırayım ben. Şöyle. Pasta süslerimiz var. Evet. Şimdi.
Evet. Ve gördüğünüz üzere pasta süsünü yiyorum.
Ve şimdi bence ona göre çok güzel bir şey. Başlangıç çünkü çok kötü yemeklerimiz var. Gerçekten inanılmaz. Pis yemekler.
Evet, başlangıç olarak çok güzeldi. Çünkü gerçekten Selen arkadaşım dediği gibi de iğrenç yemekler bulunuyor.
Kokusu bile şu an çok kötü. Midemiz bulanıyor. Ve suyu gerçekten su da yanımızda. Gördüğünüz gibi sularımız da var.
Evet, isterseniz evet.
Sıra bende. Çok heyecanlıyım.
Sallıyorum.
Şöyle <laughs> kağıt düştü ama şöyle alacağım ve çok heyecanlıyım.
Al onu. Al onu.
Baharat.
Evet arkadaşlar, iğrenç yemeklerimizin biriyle karşı karşıyayız.
<laughs> Gördüğünüz gibi baharatlı karışım ve bu çok kötü bir şey. İçinde neler olduğunu size söyleyeceğim. Merak etmeyin. Bunun içinde karabiber var, kırmızı biber var, çay var, kekik var,
Nane var, tarçın var, tuz var.
tarçın var, nane var, çay var ve tuz var.
Bir de birazcık yağ var tabii ki.
Yağ ve su. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Ve Selen arkadaşımız bir kaşık dolusu bu baharatlı karışımdan yemek zorunda arkadaşlar.
Ve çok acı çünkü bayağı bir acı kattık içine.
Evet, dilerseniz. Evet, şu an yedi. Koyalım isterseniz. Evet. Evet, şu an ağzını siliyor. Çünkü
Yemek zorundayım.
acayip iğrenç arkadaşlar. Şu an ben bile çok kötü oldum.
Acayip derece baş ağrı gidiyorum yani şu an. İğrenç. Çok fazla tuz var içinde ve çok tuzlu olmuş. Artık tarçının tadını. Ay çok acı.
Ve başım dönüyor. <laughs> Gerçekten.
Korkmayın arkadaşlar, tabii ki.
Şey olarak çok tuzlu olduğu için. Fazla tuz sevmem çünkü.
Evet, isterseniz Selen arkadaşım suyunu içerken dediğimiz gibi bir iyi bir de kötü yemeğimiz çıktı. İyi yemeğimiz olarak pasta süsümüz, kötü yemeğimiz olarak baharatlı karışımımız çıktı. Ve hala sıra bende.
Evet, şunları biz şuraya koyalım. Evet.
Evet, Selen arkadaşımız sallıyor.
Evet.
Evet.
Bunu seç.
Evet arkadaşlar, bana yine şansım mıdır nedir bilemiyorum. Poğaça yemeğimiz çıktı. Biliyorsunuz poğaça vazgeçilmez bir yemektir ve iyi olarak şu an poğaça yiyeceğim.
Aynen. Yani poğaça çok iyi. Şöyle size göstermek istiyorum. Şöyle bir poğaça. Yarı.
Biliyorsunuz poğaçanın içinde neler olduğunu.
Aynen.
Ve şu an
Elime de sorun değil.
olsun.
Arkadaşlar şimdi inanmazsınız diye ben sadece göstermek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yemeklerimiz var. Yani belki hani oyun falan yapıyorsunuz diye oyun değil.
Evet, isterseniz ben hemen poğaça.
Poğaçayı yiyor ve poğaça.
Diğer yemeklere göre gerçekten harika.
Evet.
Evet.
İnşallah yine şanssız kişi ben olmam. Çünkü çok kötüydü birinci yediğim karışık, midem bulanıyor.
Evet, şu an sallıyorum kutuyu ve arkadaşımız çekiyor.
Evet, aldım. Limonlu salça. <laughs> Yine kötü yemeklerimizden geldi. Bugün benim hiç şansım yok.
Evet arkadaşlar, limonlu salça. Salça ve limonun karışımı bulunduğu böyle bir yemek.
Çok kötü bir yemek.
Evet, isterseniz alalım.
Ben buna yine bir kaşık dolusu yemek zorundayım.
Evet. <laughs> Koyalım.
Yemeğim çok fazla ama tadı güzel.
En azından güzel ama bu da iğrenç yemeklerimizden biriydi. Yine şanssız kişi Selen oldu arkadaşlar.
Hatta göstermek istiyorum belki inanmazsınız diye.
Evet arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Yalan yok yani bizde.
Evet, şu an yine ben inşallah takdirle güzel bir yemek çıkar diye umuyorum.
İnşallah da hani birazcık da kötü çıksın.
Evet arkadaşlar, şu an.
Bakıyoruz. Yumurta. <laughs> En sevmediğim şey ve kazanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Yumurta <laughs> en sevmediğim şeydir.
Kağıdını.
Gördüğünüz gibi size yakından göstermek istiyorum.
Başka şey.
Şöyle.
Yumurtayı ben
Bir kaşık dolusu yemek zorunda.
zorundayım. Sırayla.
Ve su. <laughs> Çok kötü bir şey. Çok heyecanlı şu an. Ve yumurta yerinde durmuyor. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Çabuk ki altına gidecek.
Bir kaşık dolusu yumurta şu an yiyorum gördüğünüz gibi.
Ama yemez ama yemek zorunda.
Şu an.
Hayır, yemek zorunda. Hayır.
Ver. Tabii yemek zorundayım.
<laughs> Evet. <laughs> Ve çok zayıf.
Şu an çok fena.
<laughs> Su iç. Çok yumurta hakkında hiç sevmez. <laughs> Şu an onun için çok kötü.
Yumurtayı ben normalde pişmiş de yiyemem. Ve şu an çiğ olarak bir kaşık yumurta yedim. Artık siz düşünün. Ve sırada Selen arkadaşımız için tekrar çeviriyoruz.
Şu bana çıkmasın ne olur.
Evet ve
Evet.
evet arkadaşlar, tekrar baharatlı yumurta çıktı.
Ve baharatlı yumurta değil arkadaşlar. Biz genelde bir yanlışlık yapmışız. Yumurta tekrar çıktı. Yumurta yazmışız. Tekrar seçmek zorundayım.
Evet.
Şöyle alayım. <laughs> Tuz. <laughs> Evet ya, az önce çıkmasın dediğim şey çıktı. İnanamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Tuz, şeker, kakao ve turşu suyu. İğrenç.
Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Arkadaşlar inanılmaz pis bir kokusu var ve onu yedikten sonra bu odadan gitmesini istiyorum.
Gerçekten kokusu çok fena. Şöyle.
Acayip derecede kötü bir şey. Turşunun o asitiyle tuzunu, yani çok kötü bir şey olacak şu an benim için. Ve arkadaşlar inanılmaz pis bir kokusu var ve ben bunu yedikten sonra odadan götürmek istiyorum çünkü o da çok pis kokmaya başladı.
Evet. Evet, yedi şu an. Ve bir kaşık dolusu yedi arkadaşlar. Bu iğrenç karışımdan. Bunu yiyen herkes çok fena olur.
Götürüyorum da.
Evet.
Arkadaşlar çok kötü. Böyle bir tat yok yani. Ben bunu hatta götürmek istiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada çıkanları göstereyim size. Tuz, şeker, kakao karışımı. Yumurta.
Çok kötü arkadaşlar.
Baharatlı karışım. Pasta süsü. Limonlu su.
Limonlu salça.
Limonlu salça.
Heyecanlıyız.
Evet, çok heyecanlıyız. Yine benim de. Bir de poğaça.
Poğaçayı da çekmiş olduk.
Evet. Evet arkadaşlar, yine şans. Ben kurabiye çıktı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi güzel bir kurabiye.
İnanamıyorum. Şöyle. Şöyle.
Un kurabiyesi. Yemek istiyorum karşınızda.
Evet, yedi arkadaşımız. Sıra bende. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yani şu anda kalanlar
Evet arkadaşlar, güzel bir şey çıktığı için çok mutluyum. Ve hala iğrenç her şeyimiz mevcut. Ve şu an sallıyorum.
bir şey var, ona inşallah bana çıkmaz. Makarna en sevdiğim şey ve ben onu şimdi yiyeceğim.
Makarna.
Ya bana göre bence çok güzel bir karışım. Şöyle size göstereyim makarna. Hemen çok güzel. Bana bıraksan hepsini yiyeyim.
Evet arkadaşlar, şu an ben seçiyorum.
Çok güzel. 2 tane kaldı. 2 tane kaldı.
Seçtim.
Şöyle bana ver.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir şey. Kek. Kek çıktı şu an.
Şimdi ben de açıyorum.
Ve o da açıyor.
Ketçap, hardal, mayonez, bal karışımı.
Görseniz ketçap, hardal, mayonez, bal. İnanılmaz. Ben kek yerken arkadaşım Selen de o karışımı yiyecek.
İğrenç.
Vermek istiyorum hemen.
Aynı anda yiyeceğiz ve size göstermek istiyorum.
Gösterelim.
Şöyle bir karışım.
Bakın kek, güzel bir kakaolu kek.
İğrenç.
Evet, yiyoruz. Tam bir kaşık yemek zorunda.
Gördüğünüz gibi bir kaşık yiyeceğim. İğrenç bir şey ama tadı çok kötü.
Kek. Kek enfes. Kek enfes.
Güzel. Güzel olmuş. Beğendim. Karışımı yaptık ama çok güzel olmuş. Beğendim yani. Tadını güzel olmuş.
Evet arkadaşlar.
Kazanan Ahsen arkadaşımız oldu. Ben kaybeden oldum. Ve Ahsen arkadaşımız bana şu anda bir ceza verecek ve o cezayı şu anda size canlı canlı göstereceğiz.
Evet, cezamız da.
Cezamız, şimdi bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar. Ve şu an evet, kusura bakmayın.
Küçük bir aksaklık oldu. Kameramız arka kamera olduğu için tam olarak şey yapamıyoruz. Hemen durduramıyoruz.
Ve ben şu an Selen arkadaşıma cezamı <laughs> vermek istiyorum.
Ceza.
Balkondan aşağıya bir dakika boyunca ben aptalım diye bağıracak ve sizler karşısında
Ve camı şu anda açacağım.
gösteriyorum.
Hatta sen al.
Evet arkadaşlar. İğrenç yemeklerimizi tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Evet.
Evet, bağırıyorum.
Ve şu an bağırıyor arkadaşımız gördüğünüz üzere.
Allah'tan kimse yok. Ben aptalım.
Ben aptalım.
Evet, daha 10 saniye oldu.
Ben aptalım. Çok kötü duygu şu an. Yemin ederim aşağıdaki kediler <laughs> şu anda bana bakıyor. Ben aptalım. Aptalım ben.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben aptalım. <laughs> Aşağıdaki bütün herkes bana bakıyor şu an. Ben aptalım. Evet. Bir dakika doldu.
Evet arkadaşlar. Bir dakikada olmuştur.
Evet doldu. Şimdi yine şöyle bir anı. Kusura bakmayın çünkü kameramız arka kamera olduğunu size söylemiştik. Şimdilik bizden bu kadar. Tabii ki de bazen Ahsen'le yine çekineceğim. Bazen farklı arkadaşlarımla, kardeşimle, annemle, babamla bile çekinebilirim. Bugünlük de videomuz bu kadarmış. Ama aralarda belki yine size, yani bugün yine belki arkadaşıma çektiğim bir videoyu gönderebilirim.
Beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı kesinlikle unutmayınız.
Like'layı bunu yok yani like'la kafam.
Kesinlikle bence beğendiniz. Like.
Like tuşuna basmayı unutmayınız.
Eğer beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz.
Dislike'a basın. Çok heyecanlıyız gerçekten şu an ve az önce dışarı çıkıp ben aptalım diye bağıran kişi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ve görüşmek üzere. Biz kurabiyeleri yiyeceğiz. Bay bay.